Tekno Safari'den herkese merhaba. Sonunda biz de kavuştuk. Cemal Taşhan'la beraberiz.
Evet. <laughs>
Nasılsın Cemal abi?
İyiyim, iyiyim. Las Vegas'ta seninle olmak çok güzel. Hele teknoloji fuarında.
Benim için de paha biçilmez bir değer. Bu sene fuardan neler bekliyorsun Cemal abi?
Valla bu sene fuar e, sürprizlerle dolu. Bakalım neler göreceğiz. E, yapay zeka göreceğiz. Kendi kendine giden arabalar göreceğiz.
Otonom araçlar.
Sen geçen gün anlattın. Bükülebilen, kıvrılabilen televizyonlar.
Aynen.
Bakalım hepsini teker teker anlatacağız.
Evet, şimdi bundan sonra videolar böyle kısa kısa ne gördüysek sizinle de paylaşıyor olacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Sosyal medya hesaplarımızda bakın alttan geldi. Teknosafari'yi ayrıca tabii ki takip etmeyi unutmayın. Ve C E S turumuz başlıyor. Arkamda gördüğünüz Engadget'ın standı, hatta rejisi, canlı yayını. Türkiye'deki yayınların da bunu yapabileceğini biliyoruz. Çok güzel yayınlarımız var. Shift nokta net, Donanım Haber, Tekno Safari. Bizim de böyle altyapıları aslında kullanabilme yetimiz var. Fakat tek farklı olan finansal güçler. Ee, buradaki markalar gerçekten inanılmaz yatırımlar yapıyor e, yayıncılara. Dolayısıyla onlar da bu şekilde güzel prodüksiyonlarla içeriklerini üretebiliyor. Hatta C E S'le de belli ki anlaşması var. Onlar için canlı yayınlar yapıyor. Yeri tahsis etmiş herhalde fuar alanı da onlara. Yani bizim neyimiz eksik diyorum. Onun için de markalar biliyoruz. Markalar da zor durumdalar. Ee, eskisi gibi güçlü bütçeler yok ama e, şartları biraz zorlamakta yarar olduğunu düşünüyorum. Daha kaliteli içeriklerle takipçilerimizin, seyircilerimizin karşısında olmak bizim de hakkımız. Ee, ve biz bunu yapmaya hazırız. Starbucks her yerde inanılmaz kalabalık. Çift sıra, inanılmaz bir kuyruk var. Herhalde bir saatte sıra zor gelir. Vay vay vay. Kahveyle güne başlayayım diye herhalde.
Bu sırayı bekleyene kadar uyanacaklar. Kahveye ihtiyaç kalmayacak.
Bence ayı, ayı, ayılırsın değil mi? Ben kuyruğu gördüm, açıldım mesela. Kıvrılan ekranları gördük. Royal firmasının yaptığı.
Evet, evet, uzak doğulular herkesten önce bir kıvrılan ekran yapmışlar.
Sence kullanışlı mı?
Vallahi görüntü olarak kullanışlı, kullanılabilir, yapılabilir ama sana ellettirmediler. Uzakta fanus içinde tutuyorlar.
Aynen öyle.
Demek ki bir yerde bir şey var.
Ya da sadece kendileri gösteriyorlar demoda.
Veriyorlar. Tabii demoda.
Ama burada şeyi gördüm, hani bir taraftan e, tablet gibi kullanabiliyorsun, bir taraftan cep telefonu gibi kullanabiliyorsun ama kullanmadığım, elime almadığım bir şeyde aslında yorumlayamıyorum.
Tabii bu, bu, bu firma daha çok ekranı yaptığı için yani oradaki programların üzerinde ne çalıştığını bilemeyeceğiz.
Doğru.
Ama e, herhalde iyi bir alet. Bu kadar ilgi var. E, ama
Şimdi Sam- Samsung çok iddialı.
evet.
Bu katlanma teknolojisini bu yıl artık göstereceğini düşünüyoruz.
Gösterir.
Bakalım.
Bakalım. Devam. <laughs>
Evet, bakın pek inanmadım ben. Ben elime vermedi onu oynayayım diye. Orada bir huylandım yani.
Herhalde yazılımında bir problem var.
Yani çünkü kızlar sadece belli şeyleri yapıyordu orada.
Diyorlar tabii.
Yani işte fotoğraf makinesini açtı. O ana ekrana getirdi, yan çevirdi. Üç tane hareketi var.
Ve bir de katlayıp düzeltti.
Aynen öyle, o kadar gördüm.
Ve bir de ortadan katlayabiliyorlar. Kenardan falan katlanmıyor.
Evet, menteşesi orada.
Menteşesi orada. Dolayısıyla yani belki sen bozarsın diye vermediler.
Olabilir. İlk gün, ilk an fuarda patlatmayalım adamları.
<laughs> Tabii.
Evet, şimdi bir şeye fokus olacağız ve beynimi e, okuyacak alet.
Who wanna?
Bakalım nasıl olacak.
You guys are media, right? <laughs> Okay.
Yeah, my head is big.
Uh, yeah, it's big.
<laughs>
Uh, yeah. You put it like. Uh,
Um, it's trying to detect your brain activity now.
Mahcup etmez inşallah beni.
Okay, the same way.
Benim kafamda sorun yok. Alette sorun var.
Nina, you wanna help him?
连接上了吗？啊，连上了是吧？
连上了。
OK。
Oh, now your friend can see that you're very focused because you're showing red on your front light.
呃。Yeah.
Oo, matematik mi yapacağız şimdi?
Evet, birini çözmeye çalış bakalım.
Yeah. You just uh, think whatever, or you do this math, you know.
Okey. üç dört.
呃，没连上呀，C C，是 disconnected。
Benim pat patlattım abi.
Yeterince yoğunlaşmıyorsun çok.
Evet, fazla fokus olmuşum. Bağlantılarını koparttım. Şimdi Cemal abi deneyecek.
Maybe your head too big. I'm kidding. <laughs>
<laughs> Lots of rain. <laughs>
I'm kidding.
Teknosafari ekibinin genelde kafası büyük.
Yeah, yeah. You already have.
Beynimiz fazla geldi. Aleti bitirdi, pilini bitirdi diyor.
Bozduk ya, iki tane patlattım bir seferde.
Okay, we have time I scan.
Evet, bir teknolojinin daha sonunu getirdik. Adamlar yapmışlar. Fuar açılalı yaklaşık yedi sekiz dakika oldu ve biz bütün sistemi bozduk şu an.
You do it, you'll come back on the way.
Please come back.
Okay, thank you.
Please come back.
Aletleri bozuldu. <laughs> Kızlar da bozuldu.
Teknolojiyi e, hayır, biz böyle hızlıca bozduk gidiyoruz yani.
Daha öğrenememişler. <laughs> Üç tanesi birden bozuldu.
Nasıl bir kafa yapımız var ama Türk Türk düşünce yapısı çok farklı.
Bir tanesi değil. E tabii anlamadılar.
Tak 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 bir sürü şey.
Matematik çöz, yoğunlaşırsın diyor. Oo, biz çoktan yoğunuz. Onu bile.
Ay Allah ya. İyiydi ama iyi denedik. Heyecanlandık en azından biraz.
Evet.
Cemal abi, baktığımız teknolojiyi kurutuyoruz.
Evet. Ya da bizden saklıyorlar.
Bilemiyorum ama güvenlik gelip bize atmazsa iyi. Adamlar hangi standla ilgilenirse çalışmadı diyecekler. Yalnızlar için yapılmış bir makina. Tek başına pimpon oynuyor.
Vallahi tek başına futbol oynuyor.
Servis de atabiliyor yahu. Ama elinin altına çok konuşuyor Cemal abi. Ben böyle biriyle oynamak istemem. Sürekli çene.
Yalnız uzakta oluyor da Çin'le pimpon oynamak iş yani. dört yüz bin dolarınız varsa çok güzel. Ben artık e, D J I'den sonra geçeceğim drone'u buldum. Bununla takılabilirim. Çok güzel bir alete benziyor. Fakat fiyat biraz yüksek geldi. Biraz yani geliştikçe alınır ama jet motoru var altında bir tane. E, dört tane pervane altlı üstü. Çok güzel, çok şık gözüküyor. Duruş şekli biraz garip ama e, geleceğin teknolojilerinde kullanılmayacak bir şey değil. Detaylara şöyle yandan bakalım. Yani bilmiyorum, hani böyle görünüp gitmek ne kadar uzun süre uçabilirsin. Bu arkamda görmüş olduğunuz e, bataryası var. Surf yapıyorsun. Rüzgara ihtiyaç yok.
Ee, pervanesi de var.
Altta pervane var. İçinde de bir bagaj koyma yeri de var yanında. E, detaylarını göstereyim ama hani nasıl keyif alır mı bilmiyorum. Bunun videosu var. Why Do diye e, bizim Uğur koyar montajda videosunu da. Ben size şu bak pervaneyi göstereyim. D J I'nin bir şirketi olduğunu söyledi kadın. Why Do diye şirketi var. Ben duymamıştım. Sen duymuş muydun?
Hayır, ben de hiç duymamıştım.
İlk kez duydum.
Demek ki yeni şeyleri de yatırım yapıyorlar. Su altında drone yapıyorlardı.
Aa, aynen.
Onun bir yan ürünü ben.
Bak geçen e, geldiğimizde iki bin on yedideki e, şey cihazlar.
Evet.
Bunlar tarımda kullanılıyor.
Tarımda kullanıyorlardı. Su, sulamada, ilaçlama.
Sulama, ilaçlama. Beynimizi okutamadık ya.
Dönüşte bir daha uğrayalım istersen.
Denk gelirse uğrarız. Aa bak arazi tipini yapmışlar.
Ayda gezmek için galiba.
E, valla nerede bilmiyorum ama bayağı devasa tekerlekleri vardı. Yamaha'da golf arabasında son noktaya ulaşmış. Değişik bir alet var burada. Güneş enerjisiyle giden golf arabamsı bir şey.
Evet ama çok yavaş gittiğini söylüyor adam.
Evet. E ne bekliyorsunuz, güneşten de bu kadar çıkarabiliyoruz diyordur.
E tabii.
Horizon Robotics tanımlama, bak yüz tanımlama, insanlara kodlar vermiş.
Bakalım.
Böyle fişleniyoruz. Dur size gösterelim. Evet, otuz beş kırk beş yaşlarında bir erkek diyor. otuz beş kırk beş yaşlarında bir erkek diyor bana.
Bakalım ben. Bana da kırk dört, kırk beş ile elli beş diyor. Şaşırdı bu.
kırk beş elli. Şunu tutabilirsen o yakın halimizi göstermek isterim. Bakın nasıl da güzel fişliyor adam bizi ya. Vay arkadaş. Evet, işte nasıl fişlendiğimizi de gördünüz. Bu teknoloji de böyle çalışıyor.
Böyle çalışıyormuş. Tamam, şimdi bakalım artık bizi nerede görecekler.
Evet, kayıtlara geçtik biz şimdi. Cemal abi, Mavic'ten sonra artık geçeceğimiz aletler bunlar herhalde.
Ve bunlar.
Bu bay beş pervanesi var.
Valla bu ne, kameralarla çekiyor. Bu herhalde güm-, gümrükleri, sınırları korumak için güvenlikle ilgili.
Aynen öyle. Bunlar olayı da Escobar diye biri olmazdı herhalde zamanında.
E tabii. Ama işte bizde de yapıyorlar biliyorsun, insansız hava araçları, silahlılar, şeyler.
Aynen aynen. İHA'larımız gayet iyi o anlamda.
Bunlar herhalde biraz özel sektöre hitaben.
Tabii bir de şey de kargo da taşıyabilir.
Kargo da taşıyabilir.
Ben bir yerle konuşmuştum. Şey diyorlardı. Rakımı yüksek, ulaşması karayoluyla zor.
O tip durumlarda drone'la nakliye.
Tabii, tabii, tabii.
Onun dışında hani şehir içinde çok pratik değil.
E, e, dep ilk yardım deprem olduğunda, bir şey olduğunda, yol kapandığında havadan götürüp tabii, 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 tabii.
Ya da yardım, ilk yardım. Aynen bir şey atacak oradan işte. Aynen. Aşı yollayacaksın, ne bileyim ağrı kesici, antibiyotik yollayacaksın. Güzel şeyler.
All right, let's go.
Evet, ana binaya gidiyoruz. Aracımıza bindik.
Fazla kalori harcamayalım diye bizi böyle götürüyorlar.
Vallahi.
Akşama kadar buradayız malum.
Ama her adımımız, enerjimiz kıymetli şu anda. Evet, tur devam edecek ama bu videoyu burada bitiriyoruz. Teknosafari YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.
Ben hep şeyi çok merak ediyorum. Şuraya, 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 şuraya bir yere dokunup abone olun demeyi.
Evet, bir de ben de hep karıştırıyorum sağda mı solda mı ama işte abone olun, bildirimleri de açın.
Biz binalardan birinden öbürüne geçip diğer binaları inceleyeceğiz şimdi.
Biz de aynen öyle. Şimdi bu videoyu burada bitirelim. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki yenisini yüklediğimizde haberiniz olsun. C E S iki bin on dokuz devam ediyor.
Hoşça kalın şimdilik.
Şimdilik hoşça kalın.